Cenab-ı Allah cehennemle ilgili böyle buyuruyor.
Biz onu, Kur'an ve güneşi hem bir öğüt ve hem de cehennemi hatırlatan kıldık.
Mücahit ve bazı müfessirler bu ayeti şöyle tefsir ediyorlar. Dünya ateşi ahiret ateşini hatırlatıyor. Bu dünya semasının nar ateşi olan güneş, ahiretin alevli ve kor ateşi olan cehennemi hatırlatıyor. Cehennem bu güneşe benzer bir yıldızdır. Yıldızlar genelde renklerine göre sınıflandırılıyor. Bu güneş sarı renkli yıldızlar sınıfına aittir. Güneş yüzeyinin alevlenmesi ve belirlenmiş hararet sınırı ile bu güneşin fotosferası sarı renklidir. Işık, güneşin yüzeyinden kozmik evrene yayılıyor. Fotosferanın rengi nedeniyle biz güneşi sarı renkli görüyoruz.
Şüphesiz o cehennem her biri saray büyüklüğünde iri kıvılcımlar, korlar saçar. Her biri sanki kızgın sarı madenden oluşmuş deve veya gemi halatları gibidir.
Bu ayetlerde cehennemin ihraç ettiği devasa kıvılcımların sarı türevlerinden, yani cehennem güneşinin protuberanslarından, yani tümseklerinden bahsediliyor. Yani cehennemin sarı renkteki yüzeyinden yayılan şulenin saçılması sonucunda kendisinin kıvılcım türevleri sarı renkte gözüküyor. Yani cehennem de sarı renkli yıldızlardandır. Fakat cehennem yıldızının boyutu bu güneşin ölçüsünden pek büyüktür. Güneşin çapı 1.392.684 kilometredir. VY Canis Majoris olarak nitelenen bu yıldızın çapı ise 1 milyar 975 milyon kilometredir. Bu yıldız Güneş'ten 1418 kat büyüktür. Renklerinin dışında yıldızlar boyutlarına göre de farklılık arz ediyor.
Geride kalanlar Allah'ın peygamberine muhalefet ederek savaşa gitmeyip oturup kalmalarına sevindiler. Mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad etmekten hoşlanmadılar. Ve birbirlerine sıcakta savaşa çıkmayın dediler. De ki, cehennemin ateşi daha sıcaktır. Keşke anlayabilselerdi. İşledikleri ameller, küfür ve itaatsizliğe göre yüklendikleri günahlar sebebiyle hak ettikleri cezalardan dolayı az gülsünler, çok ağlasınlar.
Ayette cehennem ateşinin çok daha sıcak olduğu bildiriliyor. Cehennem sıcağının niteliğini Resulullah şöyle anlatıyor. Sahih-i Buhari'de ve Sahih-i Müslim'de Ebu Hureyre'ye istinaden, Tirmizi'de Ebu Said el-Hudri'ye istinaden Resulullah'ın böyle söylediği rivayet ediliyor. Dünya ateşi, cehennem ateşinin 70 cüzünden bir cüzdür ve cehennem ateşinin harareti, dünya ateşinin sıcaklığına oranla 70 kat daha fazladır. Kab, Ömer'e dedi: Şayet cehennemden bu dünyaya dananın burun deliği kadar bir delik açılsaydı, doğuda bulunan insanlarla batıda bulunan insanların tamamının beyni akıncaya kadar kaynardı. Abdülmelik bin Ümeyr dedi: Şayet cehennem ehli cehennem ateşinde değil de dünya ateşinde bulunsaydılar, orada gıybet ederdiler. Abdullah bin Ahmet ise şöyle anlatıyor. Birisi cehennem ateşinden dünya ateşine çıksaydı, orada 100 sene uyurdu. Böylece dünya ateşinin cehennem ateşinin 70 cüzünden bir cüz olduğu anlaşılıyor. Kur'an'da bu durum böyle açıklanıyor.
Hayır, yakında bileceksiniz. Elbette yakında bileceksiniz. Gerçek öyle değil. Şayet dünyada kesin bilgi, ilmel yakinle bilmiş olsaydınız, mutlaka cehennem ateşini görürdünüz. Sonra ahirette onu, cehennemi, kıyamet ve mahşer günü cehennem getirileceği ve insanlara yaklaştırılacağı zaman çıplak gözle göreceksiniz. Nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz.
Cenab-ı Allah bu ayetlerde ilmel yakin olarak nitelendirilen ilim yoluyla bu dünyada cehennemin görüleceğini beyan ediyor. İlmel yakin, bir nesnenin aslının gözüken biçimiyle araştırılarak öğrenilmesidir. Allah Teala cehennemin ilmel yakin ile görünmesini gerçekleştirdi. Bu belgeseli izlediğiniz süre zarfında cehennemi astronomi ile kendisinin benzeri olan güneşte seyrettiniz. Tekasür suresinin 7. ayetinde buyruluyor.
Sonra şüphesiz onu, cehennemi, kıyamet ve mahşer günü cehennem getirileceği ve insanlara yaklaştırılacağı zaman aynel yakinle, kendi gözünüzle mutlaka göreceksiniz.
Dünyada yaşadıkları sırada insanlar cehennemi ilmel yakin ile güneşe benzer biçimde görecekler. Bu ilk görmedir. İkinci olarak ise insanlar kıyamet ve mahşer günü cehennemi bizzat görecekler. İkinci görme aynel yakin görüntüsü olacak.
Tekasür suresinin 7. ayetinin daha derin anlamlı mealleri de bulunuyor. İşte onları dikkatinize sunuyorum.
Sonra kasem olsun onu çaresiz aynel yakin göreceksiniz.
Aynel yakin, bir şeyi gözle görüp mahiyetini bilmek, şüphesiz, kuşkusuz anlamındadır. Bu kelime, ayn ve yakin sözlerinin birleşiminden oluşmuştur. Yakin kelimesi elbette, kuşkusuz, şüphesiz anlamındadır. Yakin, bir şey gerçekten nasıldırsa öyle bilmek, bu inançla küçücük şüpheye düşmemek anlamındadır. Ayn kelimesi ise göz, çeşme, pınar, bir şeyin gerçeği, özü, bir şeye benzeyen, halis, sırf gözle görünen varlık, aynı, aynısı anlamlarını taşımaktadır. Tekasür suresinin 7. ayetinin ayn kelimesinin bu anlamlarıyla açıklanması mümkündür. Yani bu ayetin çevirisi şöyle yapılmaktadır.
Şüphesiz kıyamet ve mahşer günü onu, cehennemi net bir görüntüyle bir şeye çok benzediğini göreceksiniz. Bir şeye çok benzer olarak göreceğiniz cehennem, benzediği o şeyin aslıdır, cevheridir. Bir varlık olarak görülecek cehennem, o benzerinin aynısıdır ve o aynının özüdür. Gözle görülecek o varlığın çeşmelerini de kendi gözlerinizle yakin olarak görürsünüz.
Evet, Tekasür suresinin 7. ayetinin açıklamaları böyle anlamlar taşımaktadır. Ayette gözle görülecek cehennemin bir şeylerin benzeri olarak kıyamet günü görüleceği açık seçik belirtiliyor. O gün bir varlık olarak görünen cehennemi insanlar dünya güneşine benzer olarak bulacaklar. Güneşin bir benzeri olarak görülecek cehennem, benzediği dünya güneşinin aslıdır, özüdür ve cevheridir. O gün cehennem öylesine yakın bir mesafede bulunacak ki insanlar onun çeşmelerini gözleriyle görebilecekler. Tekasür suresinin 7. ayetinin kapsamlı derin anlamı onlardı. Bu ayetin bir açıklamalı anlamı da şudur. Ayn kelimesi Arap elifbasının 18. harfi olan ayn işaretinin adıdır. Ayn harfi ebced hesabında 70 rakamını ifade ediyor. Buna dayanarak ayeti şöyle açıklamamız mümkündür.
Elbette onu, cehennemi benzerinin 70'i olarak görürsünüz.
Aynı Resulullah'ın buyurduğu gibi. Tirmizi'nin Ebu Said el-Hudri'den rivayet ettiği hadiste Resulullah buyuruyor. Sizin bu ateşiniz cehennem ateşinin 70 cüzünden bir cüzdür. Bu cüzlerden her birisinin ısısı bu ateşin sıcaklığına eşittir.
Bence Resulullah bu hadisini Tekasür suresinin 7. ayetinin açıklamasına dayanarak söylemiştir. Dünya güneşinin aslı olan cehennem güneşinin sıcaklığı, bu güneşin sıcaklığından 70 kat daha fazladır.
Cehennem ateşi daha sıcaktır. Keşke bilselerdi.
Bunun anlamı şudur. Cehennemin ortasında bulunan ısı, bu güneşin ortasındaki 15 milyon Kelvin sıcaklıktan 70 kat daha fazladır. Yani cehennemin ortasında bulunan ısı yaklaşık 1 milyar 50 milyon Kelvin'dir. Dünya güneşinin yüzeyindeki ısı yaklaşık 6000 Kelvin'dir. Cehennemin yüzeyindeki sıcaklık bundan 70 kat fazladır. Yani yaklaşık olarak 420 bin Kelvin'dir. Bu kadar büyük ısısı bulunan cehennemin parlaklığı da şüphesiz ki dünya güneşinden daha parlak olacak. Bu uzayda birbirinden renkleri ve ölçütleri bakımından farklılık arz eden yıldızlardan biri olan güneşin yüzeyindeki ısı yaklaşık olarak 6000 Kelvin'dir. Rengi mavi olan yıldızlardan bazılarının yüzey ısısı ise 30.000 ile 60.000 Kelvin aralığındadır. Yüzey ısısı yaklaşık 60.000 Kelvin olan Alnitak, Mintaka adlı bu mavi yıldızların yüzey ısısı, güneşin yüzey ısısından 10 defa fazladır. Bu yıldızların kütlesi, güneşin kütlesinden 60 kat daha fazla, yarıçapı 15 kat daha büyük, parlaklığı ise güneşin parlaklığından 1 milyon 400 bin kat daha parlaktır. Yıldızları birbirinden farklı kılan bu tür özellikleri bulunmaktadır. Cehennemin güneşinin sıcaklığı ise bu dünya güneşinin sıcaklığından 70 kat daha fazladır. Tekasür suresinde cehennemin bu güneşin gerçeği, aslı ve halisi olduğu belirtiliyor. Bu dünya güneşi, cehennem güneşinin adeta bir sureti, bir maketidir. Bu dünya güneşinin baykuş, akrep, deve, yılan ve ejderha görünümlü alev dilleri, cehennem güneşinin canlı baykuş, akrep, deve, yılan ve ejderha hayvanlarının adeta maketidir. Bu güneş maketi ve onun hayvanlarının maketleri, gerçek cehennemi ve onun gerçek canlılarını hatırlatmak, nasihat ve ibret içindir. Rabbimizin buyurduğu gibi.
Biz onu, güneşi hem bir öğüt hem de cehennemi hatırlatan kıldık.
Söyleyin, kim bu güneşin gerçeği olan cehennem güneşinde bulunmayı arzu eder? Kim onun sayısız ve çeşitli işkencelerine maruz kalmak ister? Hafız Ebu Nuaym, Resulullah'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Dört zümre vardır ki onlar çektikleri azapla diğer cehennem ehlini de azaba maruz bırakır. Yok olmak ve yardım bulmak için ateşin ve kaynayan suyun içinde bağırır dururlar.
Cehennem ehli birbirine soracak. Bu insanlara ne oluyor? İçinde bulunduğumuz azap yetmemiş gibi onlar da bizlere eziyet ediyorlar. Bu dört zümreden biri kor ateşten bir tabutun içinde kilitlidir. Diğeri bağırsaklarını arkasından sürükleyerek dolaşacak, bir diğerinin de ağzından kan ve irin akacak. Dördüncü zümre ise kendi etini yiyen insanlardır. Söyleyin, kim kendi etini yemek ister ki? Ve kim cehennemin türlü azap çeşitleriyle işkencelere maruz kalmak ister? Cehennemde zemherir soğuğuyla azap, ateşte yanıp kömürleştirilme, yılan, akrep, baykuş, ejderha ve diğer yaratıkların saldırılarına maruz kalma, kırbaçla dövülme, açlık ve susuzluk, zakkum yendiği ve kanlı irinli sıcak içirildiği sırada iç organlarının eriyerek parçalanıp dökülmesi, radyasyon etkisiyle vücutların büyütülüp korkunç duruma düşürülmesi, mutasyonla halden hale dönüşme, sakatlık, derin karanlık kuyulara ve korkunç uçurumlara atılma, ateşe gömülme, kemikleri çatırdatan korkunç, dehşetli ve dinmeyen sesler, cehennem yakıtı olma, ellere, ayaklara, boyunlara ağır kalkanlar, prangalar, boyunduruklar ve zincirler takılması, derilerin kavrulup soyulması, insanların birbirlerinin vücutlarında olan suları içmeleri, çeşitli hastalıklar, zebaniler tarafından dövülme, uyuza yakalanıp kemikler çıkana kadar vücudun kaşınması, kendi vücudunun etlerini yemek, her geçen gün azap çeşitlerinin ve işkencelerin şiddetlenmesi, cehennem azabının sonsuza kadar sürmesi, bildiğimiz ve bilmediğimiz türlü türlü işkence çeşitleri bulunuyor. Cehenneme atılacakların vay haline! Şayet bir insana cehenneme atılmakla yanardağ lavına atılma arasında tercih hakkı verilerek kendisine 1000 sene burada lavda yanmakla 10 sene cehennem güneşinde yanmak arasında tercih yap dense ve insan da lavda yanmayı tercih ederse azabı daha hafif olur. Zira lavda sadece yanma azabı bulunmaktadır. Cehennemde ise türlü türlü dehşetli işkenceler mevcuttur.
Şüphesiz suçlular cehennem azabında devamlı kalacaklar. Azapları hafifletilmeyecektir. Onlar azap içinde kurtuluştan ümit kesmişlerdir. İnkar edenlere de cehennem ateşi vardır. Öldürülmezler ki ölsünler. Cehennem azabı da onlara biraz olsun hafifletilmez. İşte biz küfürde ileri giden bir nankörü böyle cezalandırırız. Rabbimiz bizi çıkar, önce yaptığımızın yerine iyi işler yapalım diye feryat ederler. Size düşünecek kimsenin düşünebileceği kadar bir ömür vermedim. Size uyarıcı da gelmedi. Niçin inanmadınız? Şimdi tadın azabı. Zalimlerin yardımcısı yoktur.
Şurası muhakkak ki kim Rabbine günahkar olarak varırsa cehennem sırf onun içindir. Oysa orada ne ölür ne de yaşar. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarına ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır.